Herkese merhabalar. Bugün yine bağ evinde mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Bunun için bir su bardağı mercimeklerimi güzelce yıkadım. iki buçuk su bardağı suyu ekledikten sonra sobanın üzerine koydum. Şimdi bu güzelce haşlanacak. Lakin hamur olmadan böyle hafif mercimekler patlarken alacağız bunu, süzeceğiz. Daha sonra da bulgur pilavımızı yapmaya başlayacağız. Mercimeğimiz olmak üzere bir üç beş dakika daha dursun. Ondan sonra süzeceğim. Zaten çok da bir suyu kalmadı. Tam karar geldi sanırım. Mercimeklerimiz istediğimiz kıvama gelmiş. Şimdi bunu alıp hazırlamaya başlayacağım. Yani şöyle kenarda biraz yavaş yavaş kavrulurken ben bulguru yıkayacağım. Bulgurum da şu şekilde arkadaşlar. Genelde soruyorlar nereden aldın, ne yaptın. Ben bir yerden almadım. Böyle burada köyde üreticilerden alıyoruz biz. Onlar yaptırıyorlar. Dışarıdan alacağımıza eğer bulabiliyorsak, tanıdıklarımız varsa onlardan alıyoruz. Şimdi buradan iki buçuk su bardağı kadar bir bulgur yıkayacağım. Bulgurunu ekleyeceğim, yıkadığım bulguru. Tuzunu en son koyuyorum çünkü salçanın tuzu var. Bir de bulgur çok tuz çekmez. Pirince benzemez. Pirinç tuzu çeker ama bulgur çekmez. Böyle tam kararında ayarlamalısınız, atmalısınız tuzunu.
Artık pişmeye hazır. Sanırım pişti. Evet. Yemeğimiz pişti. Şimdi üzerine soğan kavuracağız. Soğanını hazırladım. Sanki bir tık geçmiş gibi ama soğan hazır. Bulgur pilavımız da hazır.